Bugün çok güzel bir gün. Eğlenceli bir şey yapmak istiyorum. Aynı zamanda yararlı bir şey olsun. Hmm, düşündüm de bahçeme birkaç ağaç dikebilirim. İnşaat araçları arkadaşlarımdır. Onlar bana yardım edebilirler. İlk önce ekskavatöre ihtiyacım var. O benim için çukurları kazıyabilir. Bir, iki, üç, dört. Teşekkürler ekskavatör. Dört tane çukur açtık. Şimdi kamyonun yardımına ihtiyacım var. O ağaçları buraya getirebilir. Şimdi ağaçları çukurlara yerleştirebilirim. Bir, iki, üç, dört. Yaşasın! Dört tane ağacım oldu. Onları sulamalıyım. Sulama aracı bana yardım edecek. Hadi gidelim. Tamamdır. Ağaçları diktik ve suladık bile. Bahçem şimdi daha da güzel oldu. Harika.